Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak. Evet.
Su!
Selamünaleyküm. Hey! Oğlum sen nereden geldin ya?
Kanka ben cehennemin dibinden
Ya R'leri söylemiyor adam, ıslık mı çalacak? Bir daha dene. Türk'üz Cumhuriyeti göğsümüz siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk'e Türk ileri. Türkiye Türk'ündür, Türk'ün kalacak. Türkiye Türk'ündür, Türk'ün kalacak.
Oğlum birazdan Kaan gelecek.
Kanka Kaan'ı kaybederiz burada. Dağlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Kemal Paşa. Bravo. Kanka videomda olmak ister misin?
İsterim. Kanka sen önüme gel, kaybolacaksın şimdi.
Ben seni öyle kalabalık bir yerde bu kadar minik bir insanı bulabileceğimi düşünmemiştim. Bravo!
Yoksulluğa, gericiliğe, faşizme, bölücülüğe karşı Cumhuriyetimizin saflarındayız.
Bravo! Helal olsun! Evet, bir duman saldırısı buraya doğru yaklaşıyor. O evet, duman saldırısına girdik.
Oğlum adam geride kaldı.
Gel gel.
Dur oğlum çocuğum.
Yakın çekim yapacağım.
Git yakın çekim yap.
Oo!
Çek oğlum şunu çek, şunu çek. Bir de beni çek.
Bir de seni çekeyim.
Kanka tam niye bu şey? Oğlum çakmak Beren'de kaldı ama.
Bedava çakmak oğlum.
Hey Büyük Atatürk!
Cumhuriyetimizin 100. yılında
Cumhuriyetimizin 100. yılında
senin yolunda yürüyerek
Oğlum minicik bebek var. <laughs> Adam ilk yaşını 100. yılla kutluyor.
Oğlum ne güzel. Bu arada ben 200.'ye gelmeyeceğim.
Oha Kaan.
Oğlum bizim ülkemizde bu kadar çok
Oğlum bizim ülkemizde böyle bir organizasyon nasıl olabildi ya? Evet, tören bitti. Benim sesim de bitti. Çok güzeldi. Bilmiyorum, 100. yıl için daha iyi olabilir, daha uzun süreli olabilirdi sanki. Biraz kısa sürdü. Organize de çok iyi olmadı ama genel olarak gayet eğlenceliydi. Milliyetçi bir törendi. Bence sonuç olarak güzeldi. Hepimizin 100. yılı kutlu olsun.